altı bin T L değerinde yüz adet bin iki yüz elli Valorant puanı dağıtıyoruz. Çekilişe katılmak için görseli detaylı incelemeyi unutmayın. İyi seyirler. Hyper, bu eli al. Valorant puanı. Al eli. Al işte.
Aa,
Ses verdik.
Bir Brimstone görmek ister misiniz benden? Kanka sohbetin hiç sarmıyor. Umf. E, görüşürüz kanka. Demek ki saran var ki izliyor, öyle düşün. Yok mu Brimstone? <laughs> Hadi ya. Al, Allah korusun mu? O kadar mı kötü? Moy amına koyayım ya. Sen ciddi misin? Sky Sky. Siktir git sen de şuna. Eşeğe bak. Sence Radiant birincisi olabilir misin bu sezon? Hayır abi, imkansız. Çok iyi insanlar var. Yaşayamam öyle bir hayal. Ya o kadar da oynamak istemiyorum oyunu ya. Abi görmemişler ki Brimstone oyununu. O zaman bu Brimstone severlere gelsin, tamam mı? Brimstone nasıl oynanır T R'ye gösteriyoruz bu maçta. Hadi bakalım. Bir tane smoke var. Heaven'a atacağım.
Biz bir W bastık buraya.
Kanka W.
İstersen
Döndür ya.
Tamam dönüyoruz dönüyoruz dönüyoruz. Bekliyor ya. Window'a kaçtı.
Körüm körüm.
Dolduruyorum.
Short da açıldı kanka.
Double door geliyor, bekle.
Short linkti kanka, short link.
Bekle, double door da var, bekle.
Atladı atladı mid. Helal. Son iki sağdaydı.
Gelsene C'ye.
Aynen koştu.
B'yi aldım ben. Arkana dikkat et. Açık kurma. Longa.
Smoke içine kurdum ya.
Bakayım. Kanka double door gelecek Reyna.
Okey.
Geldi double door.
Longa var sen.
Double door geldi.
Longa bak kanka.
Bir düşman kaldı.
Bakıyorum ben longa.
Double door ana.
yetmiş sekiz kanka. Helal.
Heal vermiş o.
Helal. Gel dönelim yine C'ye. Long'dan girelim, double door'dan giren var.
bir B'de bir B.
Tamam tamam C'ye ilerlesenize.
Tamam girin C'ye. Aldık C'ye.
B'de bu.
Kanka altmış altı hele.
Bir düşman kaldı.
B'de B'de B'de.
Vurdun onu. Helal.
Zorladı gibi biraz.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti.
B var öldü.
Dolduruyorum.
Sağ sol smoke'lu kursana kanka, sola duvar açıp. Bir de arka almalı yalnız.
Bir kamera Arkaya da trap'im varsa.
Tamam ben, ben oturacağım. Game'im var çünkü.
Şuradaki duvar kırılacak. İki tane, iki tane C tarafı.
Smoke var önünde.
Oğlum duvarı kırmışlar lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak yine.
Bak iyi oynuyor ya.
Dışarı çıkamadık ya.
Yaktım ama çözer herhalde.
Ente ente.
Değmemiş mi?
Double'larda Phoenix var.
Hırsızlığın içine
Flashları var.
Onu kırmamız lazım bence. Bence herkes C arkasına to C arkasına toplansanız da biriniz
olabilir.
B bir ölü kanka.
Reyna kanka sen ona flash at.
Oyunu C'ye çevir, ultim var. Oyunu C'ye çevir, ultim var.
Ben
Double door ölü.
Öldü öldü, double door ölü.
Kamera yok. Kamera yok.
Gel A girelim ya, birlikte giriyorlar.
Döndür A'ya.
Birlikte giriyorlar. Hı. Siz önden girin, biz geliyoruz arkanızdan.
Short olabilir beyler.
üç tane smoke var.
Short'a bak girmedi.
Okey okey biliyoruz.
Short alma o zaman, yapacak bir şey yok.
Short almayacağım.
Backside backside.
Düşman görüldü.
Jet.
Gir kanka gir, trade trade alır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah ben.
Elimde silah vardı yoktu ki. Ha restledi beni, güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya gelmiş sayda. Soldaydı en son.
Son otuz saniye.
Jet Phoenix Brimstone C tarafı.
Attım esas.
Bir double door var.
Double door window. Bir tane de double door.
Low H P, low birim, birim low yüz on vurdu.
Ölmüyor amına koyayım.
Ulti atayım mı? Attım ya.
At bakayım.
A açıldı bir ya.
A açıldı.
Phoenix
Gel gel
Tam C başı ikisi de
var.
girelim.
arka, ikisi de arka.
City'ye kuruyorum ya. City'ye geçeyim.
Al.
Helal oğlum. Long'da büyük ihtimalle.
Al şunu.
Var varsın.
Ben de, benim benim var.
Low.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi geldi size. Hayır.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ente.
yüz yirmi amına koyayım ya.
Benim vardı be abi.
Ne bileyim lan.
A P almasaydım.
Abi var. Beyler.
Kırdım abi kamerayı, kırdım kamerayı.
Rev alacak ya.
Üste üste alamaz ki. Vurursunuz.
Üste mi kaldı? Ha iyi.
Cesedi üste bak.
İki orb alsana.
Kamerasını kırdım, fake
C'deki orbu
İki orb al.
tutuyor.
aldırabilir misin bana? Yok, sen kadri zaten orada.
Ben
Cross koysana o. Orbu alalım.
duymuyorlar zaten.
Aldım ben.
Oynayalım mı kanka? Double door.
C'ye mi? Siz bilirsiniz.
Kaldıracaksın, ulti basacak adam.
Koşarım ben oynayacaksan.
O ulti bekletiyor.
Kaldıramam ki. Oynayalım o zaman.
Vurdum gel.
Attım da bu.
Yanıyor kanka. Pencere gelemez, gel.
Platform dikkat.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa açıldı.
Brimstone ultisi var.
Double door'u wall'layacağım.
Şeyde trap'im var ama.
Longa dikkat.
Çekilin yolumdan.
Double door.
Tam kötü ulti attı.
Var double door.
Beşledi.
Geldik, gel C T C T.
Gel.
Vurdum.
C T öyle.
Double door, double door.
Last double.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal oldu.
Helal lan sana.
Koştuk gibi aya ya ben işte.
Dene. Dene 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 dene, vurdun zaten, koş.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane.
Var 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 var. Ultim var. Go'la ya.
Silah burada.
Vandalo.
C T S low attım.
Short kaçar o çocuk. Side arkası bir de short.
Dinlen.
Short short. Kaldırsana. Kaldırsana.
Yok et. Görevin daha bitmedi.
Üçlemişler. Ghostluyor olabilirler ya. Hay ananızı sikeyim ya ghostluyorsanız gerçekten.
Under Heaven kurdum. Heaven var.
Heaven heaven.
Leon'a göster.
Bu bela tier sub olacağım. Lan önce normal ol be. Eşek yerim.
Bir düşman kaldı.
Nereye gitsek bir fazlalar. Ben bu T R server'ını sevmiyorum ya. Jet'i adını sorar mısın? Ruen mi ne işte o çocuk?
Kardeşimin kapısına çok vurmuş.
Yardır kanka bence C'ye. Hiç beklemeye gerek yok.
Aynen girelim girelim.
C T yanıyor, gelemez. Smoke içi olabilir ama kanka bak.
E biraz kötü kötü bir smoke olmuş.
Öyle bir ihtimal var. Kötü değil o.
Tam ben ama girmezler.
One way, sen sus. Bak işine.
<laughs> Tamam tamam.
Arkadan jet zıplayıp gelir.
Evet.
Abi iki double var.
Veya
Arkayı sen mi aldın okey?
Aa ulti var.
Ah ben öldürdüm.
Yarrak var gökte.
Bir düşman kaldı.
İkisi de double door.
Sağda.
İkisi de double door.
Double dördü sağda.
Oğlum çocuk ölmemek için ulti bastı lan, gördün mü?
Sağ var galiba. Sağ yokmuş. Belki smoke ol.
Sağ değil, kadar aç.
Çok güzel oynuyor çocuk, helal olsun.
Arka gelmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pençelerimi elimle koymuş gibi bu estetikle bana
Bu Enes hile ya.
<laughs> Güzel oynuyor, güzel.
Hile.
Spike'ı aldım. Yüküm kalmadı. Buldum.
Oraya çek kanka. Aynen.
Buraya hızlı oynamamız lazım. Oğlum smoke'tan evdeydim lan.
Fight var, fight var.
Heal var mı?
Yok. yüz kırk vurdum. Sage backside. Helal.
Dolduruyorum.
Vur.
Bombayı kursanıza.
Oğlum ben mi kurayım amına koyayım?
Benim canı yok Rey.
Biri C T, diğerinin infosu yok. Biri Heaven, biri C T.
Atladı. Atladı.
Atladı atladı.
Backside'da.
Bir düşman kaldı.
Tam o da backside. Kaç?
Under Heaven'da şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hala under'da. Aldın eli ya.
Armor yok galiba.
Armor'u yok aynen. Helal sana.
Öyle oldu.
Helal olsun. Yavaşlatır ama.
Peek atabilir ha C'den A W P'le.
Ben peekleyeyim mi?
Çekilin yolumdan.
Peekle.
Double door tutuyor ya.
Bunlar öldü.
Güzel güzel.
Flash peek atacak.
Flash pick atar bu arada.
Evet evet flash peek atacak.
Smoke'ları atayım, A'ya dönelim hızlıca. Gel.
Ulti atabilirim ya. Double'a gelsene de ulti atayım şuna.
Bas ultini, koşalım direkt A'ya.
Bakalım. Attım.
Biz koşalım arada kanka, hiç bekleme. A yok, koş direkt.
A yok, A yok.
A'ya koşuyor, A'ya koşuyor.
Aa tek başına Cypher.
A tek olacak.
Cypher yetişir. Cypher yetişir.
Yetişir o, ben C T ile şeyi smokeladım.
Yetişir yetişir vururuz. Vururuz vururuz. Trebi var.
Ne görecekler?
Side arkası.
Öldü Cypher.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Kanka otuz beş C T'den vuruyor beni adam.
Aldı.
Revive var.
Helal.
Öldü.
Heaven atla.
Kanka evini aldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan at.
Bir düşman kaldı.
City.
O da C T. Helal sana be.
Helal be, nice.
Gelseniz mi de kanka?
C vurdu kanka, C oyna. Şunu benden alın.
Kanka double door'da var.
A öldü, A öldü.
Double door.
Bombayı benden alın.
Canım az, canım az, canım az.
Bıraktım yere.
Bir düşman kaldı.
Double da double da.
Tam sonuncu double o.
Tertemiz.
Helal lan Ray.
Reyna tut kanka.
B girdi. B kuruyor.
Ne kuruyor?
A link olabilir. A link.
Açılıyor.
Link yok.
Spike yerleştirildi.
Ve backside üç. Slow'um yok da. seksen altı vurdum Sage'e.
Vay ananı sikeyim.
Backside.
Şu backside var.
Hepsi site,
Arkanın infosunu aldı.
Bir tane side var.
hepsi site. Hepsi site oynuyor.
Best side, best side.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Şu kadar yerden bir flashla girdiler ya. Kafayı yersin.
Geldim Gurkan. elli sekiz vurdum.
Ben biraz herkesi baitledim ama.
S C elli sekiz vurdum.
Adam arkaya bakıyor.
Spike yerleştirildi.
Vur lan çok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
Enti.
Nice try, nice try.
Güzel, güzel. İş attı, sayda attı.
Dashledi bir yere.
Körüm. Bomba.
üç sağ, üç sağ.
Azıcık bekle lan.
Site vardı, back site oldu. Helal.
Bomba.
üç ve iki alırsınız retake'e.
Yakın.
Şey, heaven altı,
Bir düşman kaldı.
Heaven altı, Heaven altı.
site heaven altı.
Flash atsana.
Nice. U B K.
Bu senin Vandal mıydı? Geçen oyunda.
A'da var bir tane.
Helal olsun. C mi koşuyor ama?
C koşar C'deydi.
Bilmiyoruz.
A koşmuyor ya.
Öldüm şu ultisi.
B önü bekleyeceğim ben.
Dolduruyorum.
Smoke bitsin de C'ye bir kat.
Bizimki açıldı samanlıktan.
C görmedim.
A, A var.
A oynuyor bu büyük ihtimal.
Aa.
A, A smoke geldi.
At at.
A var.
Jett kaçabiliyor musun?
Enti.
Kanka yüz dört vurdum ona da, yüz dört vurdum seni.
Arkaladı, bekleyin.
Şunu bekleyelim ya.
Bekleyin, arkaladı.
Biri sana kaçacak. Biri söylesenize.
Son otuz saniye.
Birim sana kaçar.
Spike yerleştirildi.
Girin.
Aldım seni.
Bir düşman kaldı.
O da yakın, C T yakın.
Yakın yakın C T seksen.
Yakın yakın.
Yarım can.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçta C T'ye? Ulti bekletiyor. C T'de kanka.
Bıçakta oturmasaydı.
Ha.
Helal lan.
Helal lan sana.
Helal.
Duymuyor, duymuyor bizi galiba.
Well played oğlum.
Doymuyor. Kapat, kapalı.
Olsun, yayından izler o. Helal. Sadece İstanbul serverları geri verildi.
A var. A koşuyorlar yine sanırım. Aynen A koşuyorlar.
İkisiniz ya.
Helal lan.
Dönüp kaldırmaya deneyecek. Onu da vurdu be.
Helal lan.
Aslan parçası ya.
Arkasını alsana sen Reyna, geliyorum.
Alıyorum alıyorum.
Bir düşman kaldı.
Bitti zaten ya.
Alma. Hakikaten.
At oğlum aşağı say.
Long.
Şurada şurada şurada.
Ah görünüyor. Ah. Geç yol.
Al çanta vereyim sana.
<laughs>
Box Party.
Hayır, one tipi koyduk.
Teşekkür ederim.
Bir tane daha mid, sağ mid.
Helal oğlum, helal oğlum. Nice.
Bu da C oynuyorlar, C oynuyorlar. Hyper. Sal kanka A'yı.
Bir düşman kaldı.
Helal ubeka.
Önce C long'taydı en son.
Yok lan, ben görmedim.
Seni vuran bu değil miydi oğlum?
Yok, Cypher'da.
Ha.
Aa senin...
Ulti mi attın?
Bomba girmiyor.
Nasıl takıldım, nasıl?
B'ye gitme. Şöyle yazsana da görüyor yazın.
Kolunu kolumdan tuttu böyle. Caner Erkin gibi bırakmıyor amına koyayım ya. Bir git yanımdan. Bir yana adım atayım ya.
Flash pick atar ha.
Allah Allah. Caner abi buradan da selamlar izliyorsan. Yani olayın seninle bir alakası yok abi. İyi defans oyuncususun yani. Aklıma geldin bir anda. Kusura bakma.
Gördüm gördüm platformda.
Caner abi. Eyvallah.
Site, site'de galiba.
Allah Allah.
Hı-hı.
Ne yapıyor bu çocuk?
Sağda sağda platform sana.
Helal. Çok iyi oynadın. Helal olsun Jett.
Bak.
Elimi X'le bekletiyorum kanka. Koy hemen. Koy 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 buzu. Var mı çıkan? Var. E öldü amına koyayım.
A var kanka, A var, A var.
Öldü. Çok iyi inelim. Mid açılıyor bir tane.
A koşuyor.
Çanta verdim sana.
Avladı bize.
Yine arkalamaya geliyorum.
C T'ye bakıyor. C T'ye bakıyor sen site'den.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Ayakta kalan son oyun.
Kanka say oğlum.
Ben şimdi oluyor yani.
Aa kaç kişi izliyor bakar mısın? Caner abi, Caner abi dedik.
Bir kaptırık ya abi overpick.
bin dokuz yüz yedi kişi izliyor bak. bin dokuz yüz yedi. Caner abim. Ubeka senin sesinden dolayı <laughs> sadece ekranı bile izlemiyorum. Bazen seni diyorum. Eyvallah, teşekkür ederim lütfen.
Spike yerleştirildi.
Ne demek benim? Ne demek? Bir tanesin sen. Aa adam bunu dedi. Yazısını okudum, üstüne abone oldu lan.
Yeniden savaşa.
İşte bu be. Greh J R R subscribe olmuş. Greh J R R aramıza hoş geldin. Umarım kalıcı ve daimi olursun efendim. Çok sağ ol.
Koşmuyor. Oy.
Ne yaptı lan bu çocuk?
Ben burada kaparım bu duvara. Buradaki işimiz bitti.
Reyna ne yapıyorsun lan? Reyna.
Efendim?
Git vur, git vur.
Double door önü var bir tane.
Kuvvet işareti kurdum.
Zamanlı. Bomba Reyna'da.
Kanka B önü, B önü, B önü.
Biri biri B.
Bir tane window.
Bir düşman kaldı.
Window.
Sonuncu arkada window var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, dönüp H S atsam var ya. Of, B B L.
Son A P T'den son.
Ama olmadı işte. Jeno beş lira göndermiş. Game is seni izlerim lan. Adam vur yoksa yüz elli beşi ararın. Arayamazsın.
Benim bildiğim Hyper böyle lose'lamaz.
Hyper. Bu eli al. Valorant puanı. Kaç olduğunu söylemedim kanka,
Kaç?
Ama içiz.
anladın mı? Eli al Valorant puanı.
Kaç ama.
Al eli. Al işte.
Aa.
Ses verdik.
Verdin o sesi. Bittin Hyper.
Sağdan.
Helal olsun lan sana. Let's go be.
Aa, Allah'tan adam çok kötü.
Savunucular kazandı.
Çabuk çabuk eklemeden kaçalım. Valorant puanını vermeden kaçmamız lazım. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bizi eklemeden, Valorant puanını istemeden kaçalım buradan. Hadi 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 hadi. Çabuk. Elinize sağlık. Çok iyi oyundu, çok iyi oyundu. Baba kaçar. Bay bay. <laughs> Yanlışlıkla fazla mı çıktık? Pardon. <laughs> Biraz fazla çıktık galiba. Oğlum para gidecek diye nasıl korktuysam direkt oyundan çıktım ya kanka. Tekrar girelim. Yemin ediyorum var ya. Para ya, ondan bir anda şey oldum ben. Bir anda yemin ediyorum şalterler attı attı. Ayıp mı? Nasıl ayıp lan? Nasıl ayıp? Vallahi mı? Bak ayıp ediyorsunuz ha. Vallahi ayıp ediyorsunuz bak. Ver lan çocuk. Tamam lan Hyper. Yaz lan. Donate at Hyper. Donate at ben buyum diye. Sonra teyit edelim ben buyum diye bir daha at. Valorant puanını vereceğim. Küçük çocuk üzdün. Allah belanızı versin gerçekten mi? Hak G G mi? Oğlum kaç olduğunu söylemedim. Sana yakışmadı mı? Allah sizi kahretsin. Bekleyin, oyuna girip yazıyorum çocuğa amına koyayım, vereceğim. Yeni skin'e hediye ediyorum hem de. Çocuk ne demişti? Elden ele geziyorduk dedi değil mi Vandal? Tamam bize bu yakışır ha. Bekleyin amına koyayım. Simpson bin üç yüz otuz yedi sekizinci ayını kutlamış. Eyvallah. Çocuğa yeni skin hediye ediyorum lan. Bekle amına koyayım. Ah. Biz de böyle bir delikanlıyız. Bekle. Bekle. Ama yeni skin alacak, fotoğrafını açacak. Sevmişti o çocuk onu. Elden ele dolaşıyor falan dedi. Yok oğlum kandırmadım lan. Vereceğim şimdi. Bekle amına koyayım. Bugün de o çocuğa çalışmış olalım. Ne yapalım? Kardeşimiz mutlu olsun. Bekle amına koyayım. Bekle lan, bekle bekle. Fotoğrafını alacağım. Bekle.
Nerede kardeşimiz? Hemen sevindirelim. Nerede lan o? Gel buraya amına koyayım. Hyper. Arkadaş ekle. Al oğlum bekle. Mesaj gönder. Gönderemiyorum. With Hyper. Neredesin lan? Girme oyuna, D C gel. Sana yeni Vandal skinini alacağım. Ah. Böyle de delikanlıyız işte. Yazdık oğlum çocuğa işte. Biz delikanlıyız amına koyayım. Grubuna katılmak istiyordu yani. Nerede? Göremiyorum ki amına koyayım. Vallahi göremiyorum. Nerede oğlum bu çocuk? Yer yarıldı içine girdi sanki amına koyayım. Hyper, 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 hyper. Niye bu kadar insan var benim listemde? Hyper, hyper, hyper. Vallahi göremiyorum. Grup aç. Mantıklı. Grubu açtım Hyper. Girebilirsin. Nerede? Ha geldi. Ben Hyper.
Geldim abi. Efendim abi.
Discord'a gir. Sana yeni skin alacağım. Gel.
Tamam abi.
Çabuk ama benim Discord'a katılman lazım. Seri.
Discord'un
Gir bak oğlum yayından işte. Kaç para lan bu? bin iki yüz yetmiş beş tamam. yirmi beş vardır onda.
tamam, katıldım ben.
yirmi beş yirmi beş V P var mı hesabında?
Bir odaya da gir. Yok abi. Sıfır ya.
Nasıl yok lan?
Abi.
Allah sizi kahretsin. Bekleyin oyuna girip yazıyorum çocuğa amına koyayım. Vereceğim. Yeni skin'e hediye ediyorum hem de. Çocuk ne demişti? Elden ele geziyorduk dedi değil mi Vandal? Tamam bize bu yakışır ha. Bekleyin amına koyayım. Simpson bin üç yüz otuz yedi sekizinci ayını kutlamış. Eyvallah. Çocuğa yeni skin hediye ediyorum lan. Bekle amına koyayım. Ah. Biz de böyle bir delikanlıyız. Bekle. Bekle. Ama yeni skin alacak, fotoğrafını açacak. Şimdi sana bir tane bin iki yüz elli, bir tane de üç yüz vereceğim. Ama yeni Vandal alacaksın, fotoğrafını da açacaksın ha.
Abim, abi mağazada e- e- şey var, ejder var ya.
Ejder mi var?
Evet, benim ejderim yok. Ben ejderi bekliyorum o yüzden bilmiyorum.
Allah Allah. Allah Allah.
Abi asil gitmiyor abi, ne yap?
Ejder ne kadar söyle bakayım.
iki bin dört yüz yetmiş beş abi.
Tamam sana o zaman iki bin beş yüz V P vereyim, Ejder'i al tamam mı? Bu kıyamı da unutma.
Abi ama sıkıntı yok yani. Onu da alırım istiyorsan.
Sus lan. iki bin beş yüz V P veriyorum. Gönlümden koptu işte. Daha ne istiyorsun?
Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek?
Biz bir delikanlılığımızı yapalım.
Eyvallah abi.
Şimdi aldıktan sonra bana S S'ini at ama, tamam mı? Hatta ekran açabiliyor musun Discord'da?
Evet açarım.
Tamam, kodu yükledikten sonra şey yap. Bak arkadaşlık isteği attım sana Discord'da, kabul et.
Tamam.
Ah, kodunu verdim özelden. Bunu gösterme yayındakilere. Aç bakalım ekran. Yükle kodunu, ondan sonra da al bakalım ejderhanı.
Abi açıyorum.
Aç. Yüklendi mi? Aynen.
Evet.
Hayırlı olsun. Kaç? Aynen. Tam iki bin beş yüz. Lan doğru da söylüyormuş ha çocuk. Al bakalım vandalını.
Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayırlı olsun, tamam mı?
Abi çok teşekkür ederim. Sağ ol, çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek? <laughs> Rica ederim canım benim. O zaman kendine çok iyi bak, tamam mı Hyper'cığım? Mutlu oldun inşallah.
Sağ ol abi, sen de iyi yayınlar abi. Sen de çok kendine iyi bak.
Eyvallah, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hadi bir tanesin, ben kaçıyorum. Yayına devam edeceğim Hyper'cığım. Kendine çok iyi bak.
Tamam abi, kolay gelsin.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay.